Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videoyu birkaç ay önce çekmiştim ama o zamanlar kanalda olmayanlar için veya belki o videoyu izlememiş insanlar için hızlı bir video çekmek istedim. Şu anda gelecek şampiyonları bilen, bu Lore Voices kanalını zaten bilenlerin bu videoyu izlemesine gerek yok. Şu anda bile ayrılabilirler. Bu video bu şimdiki gelecek şampiyonlardan haberi olmayan insanlar için çekiyorum. Çünkü Facebook'ta, YouTube'da, başka yerlerde LoR'un muhabbetinin geçtiği neredeyse birçok yerde insanların yarısı gelecek şampiyonları bilirken yarısının bilmediğini gördüm. O yüzden tekrardan hazır zamanı gelmişken bir bunları paylaşayım dedim. Bu ay gelecek 7 şampiyon, gelecek ay 3 şampiyon gelecek, bir sonraki ayda da yine 3 tane şampiyon gelecek. Toplamda 13 tane şampiyon arkadaşlar. Biz bunları aylar öncesinden biliyorduk. O zamanlardan sızmıştı. Gördüğünüz üzere zaten videolar 4 ay önce paylaşılmış. Burada şu anda oyunda olmayan şampiyonlara bakalım. Gangplank, Miss Fortune geldi. Shyvana. Shyvana kesin olarak Demacia'ya eklenecek karakter olacak. Shyvana'nın hikayesi Demacia ile alakalı çok fazla şeyleri var. Hatta 4. Jarvan'la da çok yakın ilişkileri var. O yüzden Shyvana'nın Demacia'dan gelmesini biz bekliyoruz. Ben bunların içeriklerini dinlemedim. O yüzden farklı bir yanıltmaca bir şeyler olur mu sanmıyorum. Ama Shyvana Demacia'dan gelecek. Nocturne'ün aslında tam olarak bir bölge olarak yeri belli değil. Her ne kadar ben geçen bu videoyu yaptığımda birçok insan Nocturne'ü Demacia'dan gösterse de orada geçen bir tane hikayeden dolayı oradaki lore'un evren sayfasında Demacia'nın üst kısmında bir yer vardı. Orada işte geçiyor bunun resmi. Ama orada sırf orada bir olaya katıldığı için onun aslında resmi oraya koyulmuş. Yoksa birçok şampiyon var. Mesela Ryze'ın da fotoğrafı şeyde geçiyor mesela. Bir tane tapınakta geçiyor Ionia'da. Halbuki Ryze Ionia'lı değil. Nocturne'ün de biz pek alakalı olmasa da Gölge Adalar'dan geleceğini biliyoruz. Diğer karakterler Targon'a gelecek karakterleri bahsedebiliriz. Diana birinci karakter, Leona ikinci karakter, sırasız olarak söylüyorum. Soraka üçüncü karakter, Taric dördüncü, Zoe beşinci karakter olarak görülüyor. Altıncı karakterimiz ise kim olacak? Aurelion Sol olacak. Sanıyorum şu anda her bölgede 5 tane şampiyon var. Bu ay bu düzen bozulacak. Bazı iki bölge muhtemelen aynen iki bölge 6 şampiyona sahip olurken diğer bölgeler 5 şampiyonda kalacak. Bu bölge Aurelion Sol atıyorum biz burada 6 tane saydık işte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 tane Targon da olabilir. 5 tane Targon çıkartabilirler. Ardından Aurelion Sol'u mesela atıyorum ya da herhangi bir tanesini gelecek ay çıkartabilirler ama bizim bildiğimiz şekilde en azından 7 tane. Bunun 6'ya 1 olabilir. 6 Targon bir başka bölge olabilir. 5 Targon bir başka bölge, bir de diğer başka bölge olabilir. Neyse devam edelim. Onun dışında kimler var bizim görmediğimiz? Viktor var. Piltover ve Zaun'dan gelecek. Tahm Kench var. Bilgewater'dan gelecek. Onun da hikayeyle alakalı tam olarak Bilgewater'da doğmasa da çok büyük zamanlarını orada geçirmiş. Önemli olaylarını orada yaşamış olduğu için Bilgewater'dan gelmesini bekliyoruz. Riven her ne kadar şu anda hayatını Ionia'da geçiriyor olsa da oralarda çok fazla hikayesi çıkmış olsa da normalde kendisi bir Noxuslu. Hatta o yüzden de kendisi Noxus'tan gelecek diye tahmin ediyoruz. Burada kafa karıştıracak bir diğer şampiyon var. Ona gelmeden öncelikle açık olan bir Trundle'a bakalım. Trundle ise Freljord'un yeni şampiyonu olacak.
Trollerle alakalı da yeni yeni güncellemeler olacak. Freljord'da gelen kartların birçoğu trollerle alakalı olacaktır. En azından yarısı belki de gelecek kartların. Gerçi kaç tane kart geleceğine bağlı. En azından 6-7 tane troll kartı bekliyorum ben. Bir de Lulu'muz var. Bu oyunda şeyler biraz tuhaf. Yordle'larımız biraz tuhaf. Teemo'nun yine biraz mantık uydurabilirsiniz ama Bandle şehri varken hani Bandle şehri diye bir şey yaratılmamış. Teemo'yu Piltover Zaun'a verdiler. Lulu da belki bazı noktalarda Ionia'ya gitmiş olabilir ama genelde yaşadığı yer Bandle şehri. İşte Tristana ile falan çok yakın arkadaşlar bunlar. Belki ileride Bandle şehri falan gelirse Lulu'yu, Teemo'yu belki transfer edebilirler oradaki Bandle şehrine. Belki de çıkartmazlar, bilemiyorum ama neyse, bu olay bu videonun konusu değil. Burada bilmeyen arkadaşlar için söylemek istedim. Yani işte bazen yorumlar görüyorum. Özellikle Pantheon'un çok istenildiğini gördüm ben. İnsanlar Pantheon istiyor. Ama Pantheon bu yamada kesin olarak gelmeyecek. Gelecek şampiyonların tamamı bu ay, gelecek ay ve sonraki ay gelecek şampiyonların tamamı bunlar. Hatta şöyle sayıya da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Yani dediğim gibi 7, 7 bu ay, 3 gelecek ay, 3 öbür ay, 13 tane şampiyon bunlar sızmış. Yani burada bir sürpriz beklememizin imkanı yok arkadaşlar. Ha, arada siz de eğer böyle meraklıysanız ben arada bir bakıyorum mesela. İnsanlar bunları nereden buluyor ya diyorsanız size hemen göstereceğim yer arkadaşlar. Oyunu nereye yüklediyseniz artık Riot Games diye bir dosya olacak. Oradan lore'a gireceksiniz. Sonra live'a basacaksınız. Patcher data var burada. Patchable files var. Audio var. Eğer sizin oyununuz Türkçe ise Türkçedir. İngilizce ise İngilizce yazar. Buraya girdiğinizde burada VAM dosyaları var. Ben tarihe göre sıraladım. Daha mesela geçen hafta sadece Miss Fortune'ın bir tane büyüsüne bir güncelleme gelmiş. Bir ses dosyası eklenmiş veya eskiden olan bir dosyayı o diyaloğu bu büyüye de kullanması söylenmiş. Buradan bakarsanız mesela görebileceğimiz tuhaf şeyler ne var? Mesela Thresh'e bayağı bir şeyler yapılmış. Kim var mesela? Yasuo, Riven geldiğinde Riven'la muhabbeti var. Trundle'ın Tarkaz'la muhabbeti var. Onun dışında Kaptan Arika diye birisi var mesela, bilmediğimiz bir karakter. Kaptan Arika'nın da Brightsteel Bannerman'le konuştuğu bir muhabbet var. Ezreal'ın Taric'le konuşması, Riven'ın yine Yasuo'yla konuşması var. Taric'in Ezreal'la konuşması var. Tarkaz'ın Trundle'la lafı var. Bu tarz şeyler var. Onun dışında bir yerde birkaç tane daha sanki görmüştüm ama hepsi bu da olabilir. Şimdilik Türkçe olarak gizli saklı bütün şeylere baktığımızda biz gizli öğeler açıkken bile bunları görebiliyoruz. Onlar artık çok eskiden herhalde buraya koyulmuş ama ondan sonra da sızıntı olunca tekrardan geri almışlar. Şimdilik bizim görebildiğimiz bunlar. Bunlar da bilinçli olarak koymuşlardır. Yani hani neden Trundle'ın bütün muhabbetlerini koymazken iki tane muhabbet koymuşlar buraya. Yani hani vardır bir bildikleri diye düşünüyorum. Ama arada bir bu dosyaya girip bakabilirsiniz. Hani var mı böyle bir değişiklikler? Ben mesela ilk Thresh'i gördüğümde ne alaka falan demiştim. Çok fazla incelemedim ama Thresh'in acaba sesi mi değişti, şu mu oldu, bu mu oldu diye bakmıştım. Herhalde başka bir şeyler değiştirilmiş, emin değilim. Ama herhangi buradan bir ipucu yok. Buradan da yine kontrol edebilirsiniz. Bu videoluk burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.
Heart is a ghost town.